Hepinize selam dostlar, ben Tao. Yorick Sorunsalı'nın yeni bölümünde sizlerleyim. Mid'de Vlad'a karşı oynayacağız. Müsibet iksiri aldım, girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Bu sorunsalda ne oluyor hemen onu anlatayım. Kulelerin içinden geçip rakiplere tek atıyoruz abi. Küçük yaratıklarımızı biliyorsunuz zaten. Çok O P'ler. Karşıma Irelia pikledi. Dedim ki swap atalım Yasuo kardeşim. Bunun sebebi de şu: Irelia cidden çok kanser bir laning. Bizim küçüklere Q atarak tek atabiliyor. Duvarlardan çıkabiliyor. Ya cidden oynamak istemedim hani. Olur da bu videoya böyle bir üç bin like falan gelirse bir gün o eşleşmeyi çekerim. Şu an o şeyde değilim, hani o mentalde değilim. Hiç oynayamam. E yeteneğimiz geldi. Şöyle bir attım.
Dokuz on iki ediyor.
Yaratıklarımız atlıyor. Müsbetimi bastım. Bir güzel dövdük. Önce üç tane mezar kazın her zaman. Sonrasında E yeteneğini açıp rakibin kafasına atın. Zaten bu şekilde yamulacaktır. Rakipte Xin Zhao Jungle var. Karakteri midde oynamak biraz zor olabilir. Çünkü çok fazla gank yiyeceğime inanıyorum ben. Böyle W'muzu da açtık. Bak üçüncü mezarı yapayım. Hemen atlayacağım adama. O büyük minyonu almak isteyecektir.
Ve elbet toprağa dönecekler.
Böyle bir W'mu attım. E'mi attım.
Adaların harabeleri üzerine
E'yi tutturamadık. Ve duvarıma ne oldu? Duvara ne oldu cidden anlamadım ben. Adam kesti mi görmeden?
ayakları kulağında.
Şu öldü. Burada W'su olmadığı için öldü bana. Kalın buradan, Xin Zhao gelecektir. Bir totem bıraktım. Xin Zhao'yu gördüm. Lane zaten itmiş durumda. Harika, kazanacağız. Tekrardan geldim. Pırıltının yanına bir tane ayakkabımızı aldık. Pırıltının olayı Nasus'ta olduğu gibi Q'muz fazladan vuruyor. Zac sanırım gelmek istedi ve geldi de.
Yakında bu sakın
Niye öyle oldu bu arada Zac? Kendine doğru çekemedi.
kutsalların laneti
Gel bakalım sen şöyle. Flash'ını almak almak değil. Flash'ını atmak zorunda kaldı.
çıkar.
Yorick'in bu W'sunun bu olayını çok seviyorum. Rakibe flash'ı attırıyor. Bir güzel dodge'ladı. İyi oynuyor Platin Elo'dayız çünkü.
Adaları unutmaz.
Aa, bu nasıl bir olay? Otomatik saldırı atıyor, W atıyor, çıkabiliyor.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Bug mı acaba? Ya da arada animasyon iptali mi yapıyor? Çok zorlamayalım. Ultimizi bekleyelim. Xin Zhao gelecektir. Ne oluyor? Base atıyor. Bozdum base'ini. Atla yaratık. Irelia geldi. Ben tapa geçiyorum abi. Ultimi açtım.
Adaların dehşetine tanık ol.
Ben oyunu kazanmak için bir şey söylüyorum adama. Adam beni dinlemiyor. Gerçekten üzücü. Gel ultim gel. Bir base atalım seninle. Irelia'ya ayarını verdim. yüz defa değiş, yüz defa değişeceğim lan dedim. Şöyle milyonumuzu da aldık.
Ölümün gölgesi üzerinde. Bu mezar daha nedir ki?
Burada bir çalıdan ilerleyeceğim önce. Y atsam. Güzel.
Sessizliğini hisset. Feryat etmek boşuna.
Kaldım burada.
Toprak bile.
Çok kötü oynadım lan.
Bir Q daha.
Ne hoş gidiştir şu hayat.
Yaratıklarımız atlamaya devam ediyor. İrelia'yı göremedim ama. Ölmüş.
Seni alıp götüreceğim.
Ultimi yollamayacağım. Arkadaşlar vadiye başlayalım. Kuleyi almam lazım.
Duyuyor musun?
Arkanı dön.
Yaprak.
Harika.
Adalar unutmaz.
Bir türlü vuramadım.
Hayata pamuk ipliğiyle bağlıyım.
Harika.
Seni ben kaldıracağım.
Şimdi bununla kuleye atıp ekstradan altın kasacağız. Belki de hızlı base atma olayını kullanırım. Göreceğiz ne olacağını. Çok fazla minyonu biriktirdim yine. Ya ben Vlad'ı kesemememe çok şaşırdım açıkçası. Ha yine geldi. Oğlum beni yakalayamayacaksın asla.
Ruhların saldırı.
Gerekirse gider bota açarım bu vadiyi. Tekrardan geldik. Önce bir yavrularımızı çıkaralım. O Zin bizim ormanda. Zin'e doğru gidelim.
Ebediyet seni.
Çıktı gibi o da. Şu güçlendirilmiş kırmızı şeyi yemeyelim.
Ölümün gölgesi üzerinde.
Güzel.
Senin lanetin değil.
Vadiyi bıraktım.
Gücü.
Küçükler vurursa patlarız. Aldık gibi. Harika. Ignite'ımı da attım.
Değil.
Süper oldu abi. İrelia'yı görmüyoruz.
Feryat korosuna bir ses daha katılıyor.
Burayı zorlamayacağım. Ya da zorlayalım. İrelia'yı gördük.
Adını unutma. Çünkü bir gün ben unutacağım.
Harika. Zinza da orada.
Çekimini hisset.
Ben tekrar bir tapa doğru geçeyim. Yo, geçmesek de olurmuş. Ormanı çalayım. Başta karşı Twitch'i hile sandım. Nick'i hile nicklerine benziyor. Şöyle girdiği şeyler de belli zaten. Sonra baktım hesabı iki yüz level. Hile değildir dedim.
Vücut bul.
Burayı zorlamayalım.
Balla melunu ayırt edemez oldu.
Zinza da geldi. İlah sindiren bitti, yanına şöyle bir omurga kıran alacağım. Zac bottayken böyle gelip ormanda dönüyorum. Çünkü mid lane çok pushlu değil. Mid'e oynasam riske girerim. Aldık minyonlarımızı, devam edelim. Bir vadi daha çıkacak, onu da alacağım. Oyunu bitiren vadi genelde o oluyor zaten. Şu an midde iki tane kule açıldığı için Vlad asla ileri çıkamıyor. Eğer bota inmek gibi bir fikri varsa ben de middeki kuleyi açacağım. İrelia'yı da göremiyoruz. İlerlemesem mi acaba? İrelia bir anda çıkarsa böyle kü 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 yapar ve beni öldürür. Yani mahvolmuşu bitirememiş halen.
Adaları unutma.
Vlad botta mı? Onu da göremedim. Yarıyorum. Dakika on üçte imtör açarsan ne olur? Oynat bakalım. Kapına dayandık kardeş.
Tek çarem laneti lanetle sökmek.
Tamam, aldım burayı. Atlar mı? Şuraya bir uzak görüş bıraktım. Bu kuleden altı yüz altın alacağız. Her şey harika gidiyor ya. Ultim bir seviye daha arttı.
Şimdi ise
Kule bana niye döndün? Birazcık canımız indiği için pot bastım. Malphite geldi.
bitmek bilmiyor.
Vadiye gidelim hadi. Şuradan ben bir tane daha yaratık çıkaracağım.
Başlamıştı, lanete dönüşüyor.
Gerçekten üzerime oynayacak mı bu benim? bir iki oynuyor.
Hangi cehennem bu Araf'tan beter olabilir?
Çıkalım hadi. Peşimden geliyor.
Senin peşindeler. Cenazeni ben kaldıracağım.
Ölmek istiyorsun ama ya.
Izdırap çeken ruhların iniltileri
Oğlum bak işine. Twitch de geliyor. Vadiye alacaktım ama iki kişi oldukları için girmedim. Şimdi Yuumi'yi çağırıp onunla birlikte giriyorum. Harika. Birazcık kolay bir oyun oluyor ama bu oyunda çok fazla taktik yapıyoruz. Onları kullanıyorum. Omurga kıranı bitirdim. Bir tane çelik kaplama aldım. Yasuo buradan ilerliyordu. Ben kendi yoluma gideyim dedim. Vadi açacağım buraya. Mid'den zaten büyük minyonlar itiyor. Bizimkilerin botu itmesi lazım. dört bot yapın. Oyun biter yazayım. Sussana yazdı. Abi adama şey diyorum bak. Sussana falan yazıyor. Oyunla ilgili bir şey yazıyorum.
bu mezarda ne
Böyle tipler beni çok sinir ediyor yani. Oğlum beraber oyun kazanalım diye yapıyorum bunu.
ebedi döngü. Bazen sonu beklemenin sonu gelmez.
Mid zaten açık, hani mid'e tutmak zorundalar. dört bot yapalım diyorum.
Seni alıp götürecek.
beş defa ölmüş. Bizimkiler de ufaktan fidlemeye başladı. Plat diye şu an laf ediyor. Dog plat yazdı.
Ve ona göre ömrü yakıp gider.
Ben yarmaya devam ediyorum. Burada şimdi size şu şey taktiğini göstereceğim yapabilirsem. Vadi taktiğini göstereceğim. Açtım vadiyi.
Ben ruhları sonlarına taşımak.
Oyunu da bitirdik gibi.
Lanetliler kaderlerine direnir.
Ultim kaç ultim? Malphite'a bak ya. Kafayı takmış bana.
Genel
Bakın bu oyunda şöyle bir senaryo olabilirdi. Ben Irelia'ya karşı oynar, onu fidler kaybedebilirdim. Böyle bir senaryo olabilirdi ama bu senaryoyu engelledim. Üzerine Yasuo'nun karşısına da güzel bir rakip gitti. Hani sonuçta yetenek eşleşmesi. Kim yetenekliyse o kazanıyor.
Kazmalıyım.
Böyle A D C'mi koruyorum. Helal. Ultimizi maalesef kesmişler. Şu an fark ettim. Üf, helal be. iki sıfır iki oynadım ama bu oyun gerçekten sizlere bir şeyler öğretebilir.
Okyanus bizi
Böyle bu kuleyi de açalım.
Adaların haramları
Erken inhi açarsan ne olur oynat bakalım.
beni yaşamın başladı.
Adamı bırakmasa mıydık? Tamam. Biraz daha uzasın oyun. Senin lig ne sivir yazdım. Buraya bir W açacağım. Gelmesinler.
Bakışlarına bak.
Bizim eleman bedava hilenin adı neydi diyor.
Onlara katılma.
Hileyle lig kasacak sanırım. Arkadaşlar hile kesinlikle kullanmayın. Ban sebebi. Hem oyuna zarar verirsiniz.
Kazmalıyım.
Hem hesabınıza. Hile iyi değildir. Kullanma. Tao kamu spotu. Alttaki kuleden de bir altı yüz altın alacağım. Bu oyun bakın ne kadar altın kastığımı sizler göreceksiniz. Ultimi açmayacağım. Bir altı yüz altın daha gelsin bakalım.
Öteki taraf yolunu gör.
Nedense kuleye çok fazla vuramıyor gibi hissettim. Kuleler tanklaşmış.
Hoş geldin.
Sal beni be Malphite.
Kalmayacaksın. Adaların bana geliyor.
Öldürdüm. O da öldü. Bir base atalım. En son hangi eşyayı alırdım bu maç için size bunu anlatayım. Serilda'yı bitirdim. Şimdi biraz orman dönüyorum. Oyun normalde bitebilir ama birazcık daha uzasın. Serilda'nın gücünü zaten biliyorsunuz. Birazdan onu da göstereyim. Şöyle bottan ilerliyorum. Kazmayı ne yapacağım? Tiamat, oradan da Vahşi Hydra alacağım. Flash'ım da olduğu için artık güvenli bir bir v üç, bir v dört atabiliriz. Şunu niye kesmediniz lan?
Rakip barona girmek istiyor ya da çevresinde oynamak istiyor. Geldim. Bak şimdi bir tane atacağım sadece.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Twitch herhalde tek yer.
Gitmek bilmiyor.
Irelia geldi.
Kazmalıyım. Bu mezar daha nedir ki? Adalar unutmaz.
Güzel. Harbiden bir ve üç atıyoruz burada.
Senin peşindeler.
Flash'ını da aldım.
Hazır.
Öldü.
Ben
O da öldü.
Hepimiz aynı sola yürüyor. Değil yer.
Oo merhaba. O da öldü. dört kişi kestim şu an. Bunu da kesebilirdim eğer tuttursaydım. Mükemmel bir oyundu. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız hep beraber görelim. Yorick ile S artı kazandık. Artı on beş L P geldi. Bakın oyunda iyi oynayıp oynamadığınız zaten bu S artılar falan ufaktan belli ediyor. sekiz sıfır dört oynayıp oyunda en yüksek hasar atıp kocaman bir gökdeleni dikmişiz. on beş bin altın kasmışız bakın. Bakın şu adamla bu adamı topluyorsun on beş bin on altı bin falan yapıyor. Rakip takımda Irelia en yüksek hasar atmış. Bakın gerçekten bu Irelia'nın karşısına gitmemem mükemmel oldu. Ama dediğim gibi videoya üç bin like gelirse Irelia'ya karşı bir matchup videosu çekeceğim. Bu hasar tablomuz. Bu da kulelere vurulan hasar. Yine kocaman gökdeleni dikmişiz. Instagram hesabımı tekrardan açtım. Takip edebilirsiniz. Discord'a gelin. Twitter'dan sorun bana soru. Hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda, sonraki sorunsalda görüşürüz. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutma kardeşim. Bu yüz bin olacağız. Paylaş. Görüşürüz.